Bakın. Çok ilginç bir şey gördüm. Tam şu parmağımın ucuna bakın. Parmağımın ucuna. Bakın yaklaştırıyorum. Sanki orada bir şey yapılmış. Orası ortasında yuvarlak var. Bakın buradan en fazla çekebildiğim bu. Bakın. Görüyor musunuz? Çok enteresan bir yer. Sanki bile bile yapılmış. Ortasında bir oyuk var böyle bakın. Bir pencere gibi yüz yuvarlak. Burada çok esrarengiz bir şey var ama ne olduğunu bilmiyorum. Hani burası defineciler şöyle bir baksınlar. Defineci gözüyle. Bakın tekrar gösteriyorum. Ortada bir yerde. Tam parmağımın ucunda. Artık çözümünü siz yapın değerli arkadaşlar. Ben sadece gördüm, çektim, o kadar yani. Değerli arkadaşlar, bizim kanalımızı takip eden, define işaretleriyle uğraşan arkadaşlar, biz pek anlamıyoruz. Bazen böyle karşımıza değişik şeyler çıkabiliyor. Sizler için çekiyorum bu videoyu arkadaşlar. Burada çok dikkatli bir bakışla bir şey fark ettim. Sanki şurada şu parmağımın olduğu yer sanki artık defineciler diyorlar define koltuğu falan. Sanki ona benzettim. Bilmiyorum, siz daha iyi bilirsiniz. Fakat ben çekmek istedim. Bir de şurada çok ilginç şeyler var. Sanki insan eliyle oyulmuş. Buradan görünmüyor. Çok daha düzgün oyuklar var arkadaşlar. Eğer çıkabilirsem şimdi oraya çıkıp göstereceğim sizlere. Çok enteresan bir şey. Artık burada işaret olabilir mi olamaz mı onu siz bilirsiniz. Ben sadece sizlere bu videoyu çekeceğim arkadaşlar. Şimdi yukarıya doğru çıkıyorum. Yani benim gözümden kaçıp sizin gözünüzden kaçmayan mutlaka bir şeyler vardır. Varsa da artık kendiniz buradan görün. Evet bakın, bu sanki böyle bir elle insan eliyle yapılmış bir koltuk gibi. Buradan böyle çıkıyoruz yukarı doğru. Şurası da sanki elle oyulmuş gibi duruyor. Ben buraya aslında bir altın tuzağı diyorum ama yani doğal altın tuzağı. İnsanlar tarafından yapılmış, pardon, yapay altın tuzağı. Deredeki altınları toplamak için diyorum. Fakat şöyle bir gelelim bakalım. Aşağıdan gördüğümüz oyukların içine bir de siz bakın. Bakın arkadaşlar. Burada çok değişik değişik oyuklar var. Bakın. Hani bunlar doğal mıdır, değil midir? İşaret midir? Bunu sizler daha iyi bilirsiniz. Burada bunlardan düzgün olanları çok var.